Sen o küfürü bana mı ettin?
Tantunici Hasan gibisin amına koyayım ya.
Tantuni Hasan'ı da sikerim, ananı da sikerim seni bak şimdi.
Canım tantuni çekti ya.
<laughs>
Susun.
Eşeğin amını ye sen de.
Seni eşeğin diye kes lan it.
İt mi?
Hmm.
Sensin lan it. Orhan!
Ben moda
<laughs>
Kes.
atlıyorum bu arada. Gram da sikimde değil.
Orhan! <laughs> Ben harika, sen benimle gel. Sana bir şeyler göstereceğim, gel. Büyü
O benimle atlar.
Git ben moda atlıyorum.
ne yapacak?
O benimle atlar.
Botun oğlum benim ne işim var seninle?
Seninle ne iş olsa mı kızın amına kodum.
Gerekirse ölürüm ama gidip arkada korkarak oynamam.
Ki gay orospu çocuğu.
<laughs>
Kadın çocuğu olma.
Vallahi benim vallahi Sena Nur'u sikerdik ya.
Sena Nur'u çağırsaydın keşke.
Sena senle gelirdi.
O gelirdi ya benim hayatım ya.
<laughs>
Kürt de o ya. Kürt iş trap. Ama video çok güzel oldu dünkü ya. Ben harbiden çok hoşuma gitti. Bugün öyle bir video çıkarsam mı diye düşünüyorum şu anda.
Öldüm. Öldüm.
Bugünkü videomuzun ismi Kennedy'nin intikamı amına koyayım.
<laughs>
Bu arada arkadaşlar sabahtan beri ben video dedim. Küfürlerin hepsini aldım. Hepinizi mahkemeye vereceğim. Bekleyin siz.
Ya,
Sen konuşma lan kızılcık şerbeti.
Emre Emre yanına atlıyor.
Hayır hayır, gel kucağıma atla.
Geldim geldim.
Kardeşim benim ismimle hitap et. Bana maraz diyebilirsin. Emre kim kral?
Bu ne oğlum, ben burayı ilk defa görüyorum. Nasıl bir yer burası?
Bu arada Enes hakikaten bu küfürlerimizi ben yukarıya küfür etti mi dün? Bunları mahkemeye verse bir sıkıntı olur mu? Mahkeme verebilir mi?
Arap orospu çocuğu ya.
Verebilir mi Enes?
Ney?
Küfürleri mahkeme verebilir mi böyle o videodaki? Ama çok sövdüm be.
Ya mahkemede de davalık olursun istersen.
La yok oğlum ya. Manyak mısın o? Oğlum zaten kaç tane dosyam var amına, ondan mı korkuyorsun?
Doğru diyorsun amına koyayım. O zaman
Ama bak şöyle düşün, tamam eğlendir, komik ol da aşırı argo da kullanma ya. Sen bokunu çıkarıyorsun.
adam da Kürtlere direkt Kürtlere sövdüm amına koyayım.
Aşırı argo da kullanma amına koyayım.
Aşırı kullanıyor.
Sen gerçek sen
Bir şey diyeyim mi? Bu arada biri seni şikayet etse videon kalkar bu arada. Ben şu an şikayet etsem senin videon direkt kalkar.
Onun anasını sikerim, edecek adam da anasını. Ben de açarım oğlum, yeni hesap açarım. Bende çok şey var öyle. Hırs ettim yaparım ben.
Allah'ım.
Arkadaşlar 100 bin arkadaşlar 100 bin aboneli hesap satılık bu arada.
Sen siktir git, aç karnını doyur amına koydum. Askıda ekmek yiyorsun.
Kanka biz almıyoruz.
Para kazanması falan açık. Hesap 2 yıldır AFK'da.
Öyle bir hesap varsa ver, ben hayrına video çekerim ona ya bol bol. %30'unu paranı ver bana.
Hesabı veririm ama gelen paranın hepsini bana vereceksin.
Tamam hepsini sana veririm. Üstüne de ananı da sikerim, biliyorsun değil mi öyle bir şey olduğu zaman?
<laughs> Sen bokunu çıkar
Öyle mevzu döndüğü zaman analar bacılar karışır.
Ya siktir.
sen bokunu çıkarmaya başladın bu arada. Çok fazla anne bacı
Neyi?
Aynen öyle.
yapmaya başladın. Sikerim belanı.
Sen mi? Ulan tuvalette sabunun elini yıkamasını bilmezsin, bize burada racon kesersin amına koyayım.
Bokunu çıkarma. Bokunu çıkarma.
Çakal.
Ya bir siktir git amına koyayım.
Ya, şu an 4 numara diyor ki ben nasıl bu vahşi insanlar arasına düştüm amına koyayım diyordu.
Yusuf kardeşim ses ver.
Harbiden lan Yusuf.
Yusuf kardeşim sen de ses ver. Senin de ananı sikerim. Ben de öyle
Oğlum adamın anasına niye sövüyorsun?
Ya sana amına koyayım çocuğu ya.
bana öyle ben de öyle ayrımcılık falan yok.
Mal mısın amına?
Öyle ayrımcılık yok. Sana söylesem orada söyleyeceğim. <laughs>
Ya sikerim senin belanı.
Benim arkadaşlar ben geldim beraber kol kola oyun oynuyoruz.
Adam gibi konuş çocukla.
Ne oğlum Yusuf senin şey mi? Yaradanın mı? Tanrın mı amına koyayım?
Kol, kol kola derken ne anlama getirdin onu?
Yusuf kolu o kolu ananın amına sokarım Yusuf.
Oyun kol.
Kol kol ananın amına sokarım. Yusuf kardeşim ananı sikeyim, saygılar.
<laughs>
<laughs>
Şey değil mi?
Oğlum sen niye böylesin ya?
Seni şu an şikayet etse.
Emre gel lan, M24 var. Emre piçi gel, M24 var yavşak.
Bir şey değil mi? Adam seni şu an şikayet etse ceza yersin amına koyayım.
Ne yapacaksın 24'ü, gel şuraya amına. Kim yer?
Direkt ban yersin. Konuşma cezası yersin.
Nerede? Lan sikerim bende korku yok oğlum.
Adam seni şikayet etti yani konuşma cezası yersin oyunda.
Ben sikerim anasını acımam.
Help!
Amına kodumun 10 15 seneden beri sövüşüyüm, daha hiç bir mahkemelik oldum, hiçbir şey oldum. Millet beni bana söyledi diye gitti mahkemeye verdim ama. Ben acımam. Of nasıl osurasım geldi biliyor musun? Enes aç ağzını.
Nasıl bir orospusun ya? Siz
Ney?
Not a problem. Not a problem.
Senin de mi osurcan geldi?
kendimi yormayacağım.
Beyza senin de mi osurcan geldi?
<laughs> Siktir git ya.
Kral ne şey yapıyorsun ki şimdi, hani osurabilirsin, insanlık hali yani bu. Bu yamyam orospu çocuk.
Kardeşim lootlanacak başka yer mi bulamadınız amına koyayım?
Yok vallahi reddetladım.
Siktirin gidin lan şuradan.
Sen bize mi dedin onu?
Tamam Enes gidiyorum. Peki.
Fu amına kodum.
Allah'tan 556'ları toplamamışlar amına enayiler.
556'sını sikeyim de kardeşim adam göremiyorum ben, tamam mı? Ben şuraya bir altefon alacaktım, video çekecektim. Anasını avradını sikeyim yok. Yok. Sadece bu oyuna biz gezmeye giriyoruz amına koyayım. Vallahi.
Oğlum sen video çekiyorsun da bunu izleyen insanlar acaba senin fikrinde miler? Eğleniyorlar mı acaba?
Kanka vallahi yine de Instagram'dan
Aa, adam var yanımda.
çok güzel yorumlar aldım amına koyayım. Abi videonun devamı gelir mi diyor. Videonun devamında adamın anasını siker misin?
Instagram sayfam ne ki?
Hele dünkü o şeylerde Alp yok mu Alp? Alp Alsat bayım.
Alpa Alsat bayım he.
He, o çocuk bayılıyor amına koyayım. Çocuk bayıldı videoya. Kanka devamını at, devamını at dedi. İşte bugünkü videomuzun devamında senin ananı sikeceğiz. Videonun ismi bu.
Vallahi konuşmam bile amına koyayım. Sever sever durursun en fazla.
Yo yo. Enes'in annesi
Bir şey söyleyeceğim, bu salak kayıtta değil değil mi?
Benim de sikimde olmaz açıkçası.
Valla videonun ismini ne koyacağım biliyor musun? Enes'in annesi Fallik. Ya da Fallik anneli Enes. Güzel isimler valla.
En fazla telif yersin.
Sensin farklı orospu.
Bir şey olmaz yani.
Kim bana mı dedin? Bak Beyza sana bak karışmıyordum.
En fazla telif yersin. Ondan da bir şey olmaz.
Bak Beyza karışırsam ayva yedin.
Bir
Pantola sıçarsın amına.
Beyza
Ulan şimdi ben bunu videoyu çektim kardeşim, tamam mı?
ihtardan bir
Lan ne siktir ihtarı intiharını amına koyarım şimdi. Ne ihtarı?
en fazla iki tane art arda ihtar yersen görürsün onu.
Bir sik olmaz, benim bütün videolarım hepsi telifli amına koyayım, bir şey olmaz. Gelen geçen telif atmış amına.
Onu öyle san.
Hiçbir sikim olmaz, rahat ol abim. Yıllardan beri bu kanal açık.
Ama yıllardan beri.
Awesome.
Yıllardan beri. Ya kral biz öyle çoluk çocuk deriz kral. Hani ağaç kavunda yetişmedik.
<laughs> Aklıma bir tane videosu geldi amına koyayım. <laughs> Neyse bir şey demeyeceğim şimdi.
Söyle söyle kral hadi. Tıkı tık tıkı tık.
Dur şöyle şunu alayım.
Oh. Oh.
I got supplies.
Oh. Tah tık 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 tık. Oh. Oh.
at gibi amına koyayım.
Oh. Ah. Oh.
Amına kodumun çocuğuna bak. Gören de kendini diriliş Ertuğrul <laughs> zannedecek.
Tan tanan tanana nana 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 nanan.
<laughs> Kuruluş Osman mısın sen amına kodumun oğlu?
At takıldı buraya, dur kafası sıkıştı. Götünden sikeceğim, iyileşecek. Cettin dede, Cettin baba. Atla içeri girebilir miyiz lan? Giriyor mu? Girmiyor. Kafası girmiyor. Sıkışıyor kafa. Gelin lan, turu 1 lira. Turu 1 liradan gezdireyim gelin. Turu 1 lira gel.
Ver sürdün ata bilmem ne amına koyayım.
Sen git, sen git, senin peşinden geliyor. Bak bak sen git. Senin peşinden gelecek.
Enemies ahead. Enemies ahead.
İçeride soksa bari amına kodumun salağı.
Girmiyor orospu çocuğu. Atımı sikeyim onu istiyor.
<laughs>
Anasını siktimin atı. Oğlum bu at zıplamıyor mu lan? Hay anasını siktimin atına bak.
Enemies ahead.
Ananın amına zıpla orospu çocuğu at.
Ahmet, o ananı getir.
Dur bir adam var geri zekalı, dur bir.
Enemies ahead. Enemies ahead.
Infoyu tekrar ha tamam.
Oh. Help, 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 help. Help, help me, help me, help.
Help!
Öldü amına koydum inşallah.
Ne, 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 ne.
Marked a location.
Buraya doğru gel.
Marked a location.
Evet arkadaşlar, video buraya kadardı. Tüm emek
Don't give up.
Kaç öldüm, ne bomba atıyorsun?
Your teammates can still recall you.
Yusuf, ananı sikeyim Yusuf. De boş boşuna sövmemişim, gördün mü?
Salak mısın?
Dedim ben sana, buna boş boşuna sövmedim ben Yusuf. Anneni sikeyim, saygılar kardeşim. Neyse,
Çocuğa laf atma. Kork.
Çocuk ma...
video bugünlük bu kadardı. Arkadaşlar.
Bekle geri zekalı, çıkma maçtan falan, kaldıracağım şimdi.
Enemies ahead.
Dur. Kaldır, tamam, dur. Neyse arkadaşlar, video devam ediyormuş. <laughs>
4 numara. Lootumu ellemedin değil mi? Ona göre oraya ineceğim.
I'm recalling a teammate.
Yusuf'tan bir Kürt vay.
Amına şu kaldırma da olmasa ne yarrağım inecek acaba?
Thanks.
Oo. <laughs>
Enemies ahead.
<laughs> Alana uçmayı biliyordur inşallah.
Bu geri zekalı alanı uçmayı biliyor mu acaba?
Oğlum alana uç, ananı sikeyim. Alan dışında kaldım ben.
Mal.
Dedim o alana uçmayı bilmiyor diye.
Ananı sikeyim oyun gibi.
Aptal amına koyayım.
Eyvah, 500 metre var daha, geberdik kesin, yolda koşarken öleceğiz. Kim o bana aptal diyen orospu çocuğu?
Gelirken evlere mevlere falan bağır uğra.
Adam dolu.
Bana o gerizekalı aptal diyen orospu çocuğu kim? Söylesin bakayım, gelsin buraya.
Yusuf dedi.
Yusuf senin de ananı sikeyim kardeşim, saygılar.
<laughs>
Help!
Eyvah, Beyza'yı deldiler amına koyayım.
M4 ananın amına.
Gitme kal diyemedim.
Sus be kardeşim, sesin çok kötü amına koyayım ya. Kulak kanaması istemiyoruz burada, sus.
Son bir kez öpemedim.
Yarrak gibi sesiniz var ikinizin de. Ananı sikeyim, öleceğim. Annem annem.
Geber oğlum.
Sen üzülme.
<laughs> O sırada kafamızı siken sen.
Kafamın içi alev alev, hadi beni durdur. Yusuf, Kürt orospu çocuğu, kurtar beni. Help me.
Adam seni bok kurtarır.
Yusuf. Annen ölsün.
Help!
Evet. Yusuf da öldü. Hazreti Yusuf öldü.
Bir numara harika oynuyorsun.
Ben güzel oynuyorum da.
Not bad.
Enes burnunu sikeyim kardeşim.
Amına kodum Gargamel kaç, Gargamel kaç.
Sinek sesi mi geliyor?
Ay orospu çocuğuna bak be. Amına kodum Ersin Yekin gibi oynadı orospu çocuğu. Neyse arkadaşlar, video bu kadar. Buradan Enes'in anasını sikim. Hayırlı günler. İyi.